Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir gün geçirmenizi temenni ederim. Süper Lig'de heyecan başlayacak. Süper Lig'de Galatasaray Alanyaspor'u ağırlayacak cumartesi akşamı ve sonrasında da Manchester United'le karşı karşıya gelecek yine İstanbul'da Aslantepe'de. Her iki maçı da kazanması gerekiyor Galatasaray'ın. Lig'de biliyorsunuz son hafta maçında Hatayspor'a mağlup olmuştu ve Bayern Münih karşısında yapılan iki Şampiyonlar Ligi maçından da istediği puanları alamadı Galatasaray. Dolayısıyla kazanılması gereken maçlar kritik iki tane maç. E, belki Alanyaspor ve Manchester United maçlarında farklı orta saha kurgularıyla çıkartacaktır takımı teknik direktör Okan Buruk. Bütün bunlara bakacağız. Alanyaspor maçında nasıl bir on bir ile sahaya çıkabilir Galatasaray? Ndombele özellikle şans bulacak mı? Bu şansını nasıl değerlendirebilir? Bununla ilgili fikrimi ve öngörümü de sizlerle paylaşacağım ama bugün Tutto Mercato'da çıkan ilginç bir haberi aktararak başlamak istiyorum size, e, sizlerle bu yayınıma. E, Tutto Mercato'nun haberine göre e, Vinicius'un sakatlığından sonra Real Madrid bir santfor arıyor ve hedefindeki isim Mauro Icardi. Mauro Icardi için Galatasaray'a on beş milyon euro teklif etmeyi planlıyor. Bu teklifinde ciddi olabilir çünkü Carlo Ancelotti de e, İtalya'da Inter'de oynadığı dönemlerden bu yana Mauro Icardi'yi beğeniyor ve takımında görmek istiyor. Haber bu öngörüler üzerine, daha doğrusu bu önermeler üzerine kurulmuş. Tabii çok mantıklı bulduğumu söyleyemem çünkü Real Madrid'de yetkililerle, daha doğrusu Real Madrid'de güvendiğim insanlarla bu meseleyi konuştum ve Real Madrid'in Ocak döneminde bir transfer yapmayı planlamadıklarını ifade ediyorlar. Joselu var orada, e, Espanyol'dan aldıkları Santfor. E, Vinicius sakatlandı ama Joselu'yla ve e, tabii Santfor niteliğinde olmamakla birlikte gole dönük forvet oyuncularıyla e, bu süreci atlatabileceğini düşünüyor Real Madrid. Dolayısıyla bir transfer gündeminde yok. Ama normalde e, Mauro Icardi Real Madrid'de oynar mı? Bence oynar. Harika da oynar. İyi de işler yapar. Çünkü Mauro Icardi e, full performans oynadığı zaman bence dünyanın her takımda oynayabilecek nitelikte bir oyuncu. Ama Real Madrid'in böyle bir düşüncesi yok. Bu ortaya çıkan haberler iddiadan ibaret. Ayrıca Galatasaray'ın Mauro Icardi'ye ihtiyacı var ve Galatasaray'ın da Mauro Icardi'yi öyle on beş milyon euroya falan bırakacağını sanmıyorum. E, çünkü Mauro Icardi Galatasaray'ın gol yükünün neredeyse yüzde yetmiş beş yüzde seksenini çekiyor. Yani o varsa Galatasaray gole çok daha yakın bir e, oyun oynuyor. E, Mauro Icardi'nin yokluğunda da gol yollarında problem e, yaşıyor. Galatasaray pozisyona girmekte problem yaşayan bir takım değil ama bunu, yani girdiği pozisyonları, bulduğu pozisyonları gole çevirmekte problem yaşayan bir futbolcu. E, gole en dönük oyuncusunu bu anlamda kaybetmek istemeyecektir bu sezonki hedefleri e, sebebiyle. Galatasaray United'ı yenerse bence ilk iki içerisinde bir sonraki tura Şampiyonlar Ligi'nde son on altıya kalma ihtimalini bir hayli yükseltecek. E, ve ligde şampiyonluk hedefi var. Kupayı almak istiyor elbette ki. Dolayısıyla e, hedeflerle dolu bir sezon içerisinde on beş milyon euro, yani e, Paris Saint-Germain'e verdiğinin beş milyon euro yukarısına e, Mauro Icardi gibi çok güçlü bir e, santforunu kaybetmek istemeyecektir yönetim. Ben Galatasaray'ın da olası bir teklife kapalı olduğu kanaatindeyim. Hele böyle bir teklife kapalı olduğu kanaatindeyim. Ayrıca Mauro Icardi Galatasaray'da mutlu. Elbette ki Real Madrid reddedilebilecek bir takım değil ama bir Real Madrid'in zaten Mauro Icardi ile ya da herhangi bir santrforla ilgili bir transfer çalışması yok. Ocak ayında transfer yapmayı planlamıyor. Son dakikada değişmezse bu planları. İkincisi e, yani Mauro Icardi İstanbul'da çok mutlu. Üçüncüsü Galatasaray yönetimi Mauro Icardi'den vazgeçmez. Galatasaray'ın Mauro Icardi'ye e, sonuna kadar ihtiyacı var. Spinazzola, e, Spinazzola e, Roma'nın sol beki acaba gerçekten Galatasaray'ın gündeminde mi? Daha önceki dönemlerde de Galatasaray'ın transfer gündeminde olduğuna dair haberlere konu olmuştu bu futbolcu. Bunu söyleyebilmek için erken, sadece iddialar var. E, Galatasaray Angelino'nun durumuna bakacak. Son bir maç kala, yani sözleşmesinin e, deki opsiyon maddesinin, sözleşmesindeki opsiyon maddesinin e, devreye girmesini sağlayacak e, maç adedini doldurmadan önce, e, şu anda üç maç daha oynarsa bu e, opsiyon devreye giriyor ve Galatasaray altı milyon euro ödemek zorunda Leipzig'e. E, bir maç kala e, kararını verecek Galatasaray. Devam edecek mi etmeyecek mi? Dolayısıyla şu an itibariyle Galatasaray'ın Spinazzola ya da bir başka sol beki gündemine aldığına dair e, iddiaların e, gerçekte bağlantılı olduğunu söylemek zor. E, ama elbette ki Galatasaray yönetiminin ve özellikle de izleme ekibinin zaten uzun e, vadeli, yani bu Angelino probleminden e, bağımsız biçimde takip ettiği sol bekler vardır. E, ama Spinazzola bunlardan bir tanesi mi? İnanın soru işareti. E, bu sadece dedikodudan ibaret. E, bununla birlikte Galatasaray'ın bir başka futbolcuyu Salih Özcan'ı da Borussia Dortmund'dan transfer edeceğinden bahsediyor. Salih Özcan elbette ki Galatasaray'da oynamak ister. Bence Salih Özcan Türkiye'ye gelmesi söz konusu olduğu zaman seçeceği takım Galatasaray olacak. Başarılı bir futbolcu. E, milli takımda da bank oynuyor. E, Dortmund'da bank oynaması bile sonradan girdiği maçlarda etkili bir futbolcu ve her zaman süre alma olasılığı yüksek bir oyuncu. Ama Salih Özcan oradan ayrılmak istemiyor. Sezon başında da zaten bunu deklare etmişti. Ben Borussia Dortmund'da mutluyum ve e, ayrılmak gibi bir düşüncem yok. Ama tabii Galatasaray çok büyük bir kulüp ve elbette ki Galatasaray'da oynamak benim için e, son derece ideal o, olabilir. E, ama şu an itibariyle e, Galatasaray'la e, ilgili herhangi bir transfer gelişmesi yok demişti. E, ben e, devre arasında da Salih Özcan'la ilgili çok büyük bir e, transfer gelişmesinin olacağı kanaatinde değilim. E, Milan Torreira'yı istiyor mu? Milan da istiyor Torreira'yı. Lazio da istiyor. İtalya'da pek çok kulüp istiyor Torreira'yı ama Galatasaray Torreira'yı bırakmaz. Çünkü Torreira bugün Galatasaray'ın vazgeçemeyeceği birkaç oyuncudan bir tanesi. Yani e, Okan Buruk'un maç listesini, maç on birini oluştururken yazacağı ilk oyuncuların başında geliyor Torreira. E, sayabiliriz bu oyuncuları. Kalede Muslera var. E, bunun dışında Muslera ile birlikte e, Sacha Boey'un yerinin garanti olduğunu söyleyebiliriz. Stoperler yine yeri garanti olan futbolcular. Abdülkerim'le e, Sanchez'i kastediyorum. Torreira garanti olan futbolcu ve Icardi. E, bunun dışındaki her futbolcunun değişme olasılığı var. Dolayısıyla takımın temel e, taşı olan, temel oyuncularından bir tanesi olan Torreira'nın öyle devre arasında falan gitmesi söz konusu değil. Ben Torreira'nın da gitmek yönünde bir e, eğilimi olmadığı kanaatindeyim. Bunu çok net bildiğim bir şey olduğu için de söylüyorum ama Galatasaray devre arasında Torreira'na bir orta saha oyuncusu alabilir. Tabii Ndombele'nin performansına bağlı olarak. Ndombele Alanyaspor maçında oynayabilir mi? Oynayabilir. Son kararı Okan Buruk verecek. İddia o ki, ben bu iddialara da mesafeli yaklaşıyorum. E, antrenman performansı çok iyi. Zaten iyi olması lazım. Ayrıca Ndombele'nin antrenmanlarla ilgili e, performans sorunu yaşamadığını biliyoruz zaten. Antrenmanlarda çalışıyor ama yani maçlarda çok istekli gözükmüyor. Sanki e, zevkine futbol oynarmış gibi bir havası var e, Ndombele'nin. Bu e, insanların kafasında istifham oluşturuyor, soru işareti oluşturuyor. Ndombele'nin çok daha konsantre bir biçimde maçlarda çok daha sorumluluk alan bitirici özellikleriyle ön plana çıkması lazım. Lyon'da oynadığı gibi oynaması lazım. Eğer böyle oynamaya başlarsa Galatasaray'a büyük faydası olur. Galatasaray'da problemsiz bir biçimde sezon sonuna kadar onunla devam eder. Ama eğer böyle oynamıyorsa ve Alanyaspor maçında bulduğu şansı iyi değerlendiremezse, sonraki maçlarda da bulabileceği şansları kullanamazsa ben Galatasaray'ın Ocak ayı gelmeden Tottenham'la kiralık sözleşmeyi bozmak ve Ndombele'yi Ndombele ile yolları ayırmak yönünde bir kararı olacağı kanaatindeyim ve bunda da haklı olacaktır. Hiç kuşku yok ki Galatasaray, Galatasaray yönetimi. E, tabii Breivik, Emil Breivik e, Molde'de oynayan futbolcu, Galatasaray'ın e, sezon başında transfer şartlarını sorduğu bir futbolcuydu. Bir müzakere olmadı ama e, ben Cenk Ergün'ün e, Molde ile temaslarını sürdürdüğünü, Breivik'in e, devre arasında Galatasaray'ın en önemli orta saha için düşünülen e, transfer opsiyonlarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan dedi ki o hakem, yani Fenerbahçe Trabzonspor maçı, Trabzonspor'un üç iki kazandığı maçta V A R'da görev yapan hakem Mete Kalkavan bundan sonra maç yönetemeyecek dedi. Mete Kalkavan kredisini fazlasıyla tüketti. V A R'da da son derece e, kötü bir e, örnek sergiledi. V A R protokollerinin dışına çıkacak uygulamalara imza attı. Bence e, yani yönettiği maçlarda da zaten e, son derece e, vasattı e, ve hatta insanları çıldırtacak kararlar verdi. Dolayısıyla e, ben e, Ertuğrul Doğan'ın bir şeyleri öğrenip garanti ettikten sonra bu açıklamayı yaptığına inanıyorum. E, Mete Kalkavan da bundan böyle e, görev almayacak. Ben de e, aynı görüşleri, daha doğrusu ben de aynı öngörüye sahibim. E, ama e, Trabzonspor'un başkanı bunu söylediğine göre bildiği bir şey var. Ona istinaden bunu söylüyor demektir. Bu gerçeği de yadsıyamayız. Bu da bence güne yansıyan en önemli haberlerden bir tanesiydi. Dün e, Tuzla Spor'un onursal başkanı Fevzi İlhanlı'yla Radyo Spor'da bir röportaj yaptım. Radyo Spor'da stüdyo konuğum oldu. E, çünkü Tuzla Spor en çok konuşulan konuların başında geliyordu. Türk futbolunda bir kirlenme var. Şike, e, yasa dışı bahis iddiaları var. E, Tuzla Spor bu noktada e, iddiaların merkezine oturan kulüp olarak gözüküyordu ki e, işte Keçiören Gücü Tuzla Spor maçında şike yapıldı. İşte e, Fevzi İlhanlı'nın e, bahis şirketine, bir yasa dışı bahis şirketinin ortağı olduğu, Bulgaristan'da bir kulüp alarak şike olaylarına bu kulübü karıştırdığı vesaire pek çok iddia ortaya atılmıştı. Bunlarla ilgili iddiaları sorduk ki halihazırda yürüyen bir e, mahkeme süreci var. Başlayan bir hukuksal süreç var. E, bakalım nasıl sonuçlanacak. Kendisi e, bu konularda alnının ak olduğunu, herhangi bir hata yapmadığını söyledi. E, ve tabii e, bu o, e, iddiaların Fenerbahçe Başkanı Ali Koç tarafından gündeme getirildiğini savunuyor.
E, ve Ali Koç'la ilgili olarak biliyorsunuz Tuzla Spor e, bir e, resmi açıklama yapmıştı ve bu açıklamada fırıldak ifadesini kullanmıştı. Fırıldak Ali diyorlardı e, Ali Koç'a yönelik. Ben tabii bu, bu tür ifadeleri kabul etmiyorum. Doğru değil. Yani büyük bir kulübün başkanına, Türkiye'de Türkiye'nin en büyük kulüplerinden bir tanesinin başkanına e, böyle hitap edilmez. Bunu yanlış buluyorum ama e, Fevzi İlhanlı, ben doğru buluyorum bunu. E, biz sözünü tutmayan insanlara böyle deriz. O yüzden ben bunu hakaret olarak algılamadım. E, kendi yaptığını tanımlamak için kullandığım bir ifadeydi. Pişman değilim. Yine aynısını söylerim. Ali Koç'la ilgili olarak fırıldak Ali derim diyor. Yayında bunu söyledi. E, şimdi e, Fevzi İlhanlı ile Ali Koç arasında e, ihtilafa neden olay e, neden olan olay Lamine Diack transferi. Lamine Diack e, biliyorsunuz Tuzla Spor'un oyuncusuydu ve e, Fenerbahçe bu oyuncuyu transfer etmek istemiş ve Ali Koç doğrudan Fevzi İlhanlı'yı arayarak bu oyuncuyu e, bize verin e, demiş, bir pazarlık yapmışlar. E, Lamine Diack için e, sonraki satıştan yüzde elli pay e, ve iki yüz bin euro e, sözleşme fesih bedeli talep etmiş İlhanlı, e, Fevzi İlhanlı. Ali Koç da demiş ki bu para yüksek, yüz yetmiş beş binde anlaşalım. E, sonraki satıştan da yüzde otuz pay verelim. Bu futbolcu iyi bir futbolcu, size de para kazandırır demiş. Fevzi İlhanlı da bunu kabul etmiş. Fakat yapılan protokolde e, sonraki satıştan, bir sonraki satıştan, yani Fenerbahçe'den bir başka takıma gidişinde e, bu futbolcunun e, yüzde otuz payının, gelecek paranın yüzde otuzunun Tuzla Spor'a verileceği şeklinde bir madde yer almamış. E, buna rağmen Ali Koç'un ısrarlarıyla e, İlhanlı, yani Fevzi İlhanlı e, kendi hakkının garanti altına alınmadığını bile bile sözleşmeye imza atmış ki avukatları e, atma böyle bir sözleşmeye imza, e, yoksa yüzde otuz pay alamazsın, bir söze binaen e, böyle bir anlaşmaya imza atılamaz, bunu yazılı hale getirelim, eğer yapmıyorlarsa anlaşmayı yapmayalım dedikleri halde Ali Koç'un sözüne güvenerek e, bu protokolü imzaladığını söylüyor. Fakat e, Lamine Diack Fenerbahçe'de hiç maç oynamadan e, doğrudan Ankara Gücü'ne transfer ediliyor. Yani Tuzla Spor'dan bütün hakları alınıyor. Anında Ankara Gücü'ne transfer ediliyor ve dört yüz elli bin euronun üzerinde bir paraya transfer ediliyor. Diyor ki biz kandırıldık. E, Ali Koç'un yaptığı da yasal bir şey değil. E, yani Fevzi İlhan da bunu söylüyor. Köprü transfer deniyor bunu buna e, ve FIFA regülasyonlarına aykırı. Yani bir futbolcuyu transfer ettiğinizde e, onu antrenmana çıkartmadan, e, maç oynatmadan bir başka takıma gönderemezsiniz. En az on altı hafta e, sizin kadronuzda bulunacak. Ondan sonra gönderebilirsiniz ya da işte belli bir süre oynadıktan sonra kiralık olarak verebilirsiniz. Ama Ankara Gücü'ne bütün haklarıyla satmış. Dolayısıyla Ali Koç'un yaptığı bu işlem Fenerbahçe'yi zor durumda bırakan, e, legal olmayan, illegal bir harekettir. Üstelik bizim hakkımızı yedi e, ve bu konuda bizim hakkımızı inkar etti. Ayrıca Ankara Gücü'nden gelen dört yüz elli bin euronun e, nereye gittiği, Fenerbahçe'nin kasasına girip girmediği de belli değil. Biz bunu soruyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu bunu araştırsın diyor. Konu bu. Bu bence önemli bir konu. E, bence Fenerbahçe e, kulübünün acilen, Fenerbahçe avukatlarının acilen bu konuya yanıt vermesi lazım. Henüz e, yanıt gelmedi. E, yanılıyorsam siz, lütfen siz düzeltin.
futbol, yani Fenerbahçe Futbol Kulübü'nden ya da Ali Koç'tan bu konuyla ilgili herhangi bir yanıt gelmedi şu ana kadar ve dolayısıyla <clears throat> bu konu Fenerbahçe'yi FIFA nezdinde, uluslararası futbol kurulları nezdinde zor durumda bırakabilecek son derece önemli, hassas bir konu ve doğrudan Ali Koç bu meselenin sorumlusu ve muhatabı bu iddiaların. Ben yanıt verilmesi, eğer e, bu iddialar gerçeği yansıtmıyorsa hukuksal, hukuksal süreç başlatılması gerektiği kanaatindeyim. Ama şu ana kadar e, Fenerbahçe'de ya da Ali Koç'tan e, bu iddiaya yönelik yanıt verilmemesi ya da işte e, bu futbolcunun Lamine Diack e, transferinden gelen paranın Fenerbahçe kulübünün e, mali kayıtlarında yer aldığına dair bir belgenin sunulmuyor olması kafası, insanların kafasında soru işareti yaratıyor. Bence günün önemli konularından bir tanesi de buydu. Sizlere aktarabileceklerim bu kadar. E, tabii sorularınız var. Sorularınıza bakacağım e, ve onları yanıtlamaya çalışacağım. E, Şakir Uzbaş selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam Şakir Uzbaş. İyi günler dilerim. Or- Orkan e, merhaba güzel adam, nasılsın? Abim e, Tutto gazetesi güvenilir mi? Hayır değil. Real Madrid'in e, Mauro Icardi'yi e, transfer edeceği yönündeki haberler gerçeği yansıtmıyor Orkan. E, programın hemen başında bunu söylemiştim. Şakir Uzbaş seviliyorsun demiş. Eksik olma, ben de sizi seviyorum. Cemil Ersoy bu halde oynayamaz. Fizik yetersiz, kilo fazlası var. Eşimden dolayı eşinden dolayı konsantrasyon kaybı var demiş e, Cemil Ersoy. Bunu Ndombele için söylüyor. Özgür Bey yirmi milyon verirlerse versinler demiş. Tabii e, yani e, paranın niteliğine göre futbol ticaret işi aslında. Endüstriyel niteliği buradan geliyor. Dolayısıyla e, eğer Galatasaray'ı tatmin edici bir para teklif edilirse bu düşünülebilir ama ben Real Madrid'in e, devre arasında transfer yapmayı planlamadığını biliyorum e, Cemil Bey. E, o yüzden bu bilgiyi paylaştım. Şakir Uzbaş, Icardi sakatken en iyi olduğu tek vuruş golleri bile atamadı. Acilen iyileşmesi lazım. Icardi'nin sakatlık sorunu kalmadı ve Alanyaspor maçında ağrısız, sakatlık problemi yaşamadan sahada olacak. Ee, Özgür abim Icardi ar- arada giderse Galatasaray'ın şampiyonluğu gider. Bunu Icardi yapar mı demiş Orkan. Hayır, ben Icardi'nin gideceğine inanmıyorum. Burada mutlu. Üstelik Real Madrid'den de böyle bir teklif yok. Şakir Uzbaş, bence Angelino'nun alınması lazım. En fazla aldığın fiyata sata, satılır piyasası var diyor. Şakir Uzbaş'ın görüşü bu şekilde. Orkan, her futbolcu e, C V'sinde Real Madrid, Barcelona yapmak ister. E, tarihinde kalması için e, bence e, bu his Icardi'yi oraya götürür ama hiç istemiyorum. Bence gitmeyecek diyor. Icardi zaten Barcelona altyapısından yetişti. La Masia'dan yetişti. Barcelona A takımına kadar yükseldi. Sonrasında İtalya macerası başladı. Orkan Özgür abim, Real Madrid yıllık on milyon euro maaş verir mi Icardi'ye? Real Madrid için bunlar büyük paralar değil, verir ama bir kez daha söylüyorum Orkan, Real Madrid'in bir transfer planı yok. Bunu öğrendim ve bu kadar kesin ifadelerle söylüyorum size. E, Tugay Önel, e, selam kardeşim, radyodaki gibi reklam kirliliği olmaksızın seni e, Dün ne demiş e, Turgay? Dün büyük keyif, başarılarını dün dinledim diyor. Büyük keyifle başarılarının devamını dilerim. Akranım olan babana selamlar demiş. Eksik olmayın. Çok teşekkür ederim. E, Radyo Spor'da ben de e, dünkü yayının e, önemli olduğu kanaatindeyim. Dün Tuzla Spor Onursal Başkanı Fevzi İlhanlı ile yaptığımız e, röportaj önemliydi. O yüzden burada da onu belirtme ihtiyacı hissettim. Cemil Ersoy altı milyon euro bizim paramızı değersizleştirdiği e, için çok geliyor ama Avrupa piyasasına göre makul fiyat Angelino alınabilir demiş. E, Angelino'nun ben çok kötü bir oyuncu olduğu kanaatinde değilim ama tabii e, sistem oyuncusu, belli sistemlerde işlevsel olabilecek bir oyuncu. Tugay Önel, selam kardeşim, radyodaki gibi reklam kirliliği olmaksızın burada seni dinlemek büyük keyif demiş. Çok teşekkür ederim bir kez daha. Eksik olmayın, babama e, selamlarınızı ileteceğim. E, eksik olmayın, bir kez daha teşekkür ederim. Ben de selam yolluyorum. Kasino Icardi iyi yayınlar abim demiş. Çok teşekkür ederim. Eksik olma Kasino. İyi yayınlar Özgür abi diyor Mehmet Ali Demir. E, ben de iyi günler dilerim. Çok teşekkür ederim Mehmet Ali. E, Yasin Soy'dan selamun aleyküm, iyi yayınlar, kolay gelsin Özgür Bey demiş. Aleyküm selam, çok teşekkür ederim. Mahir Üner, Özgür Bey Icardi için yirmi milyon euro verilirse derhal satılmalı. Galatasaray taraftarı duygusaldır ama modern futbolda duygusallığa yer yok. Icardi son beş maçta yirmi beş şut kaleyi bulan top bir. Selamlar, iyi yayınlar demiş. Tabii yani e, Real Madrid'de böyle bir pazarlık meselesi olduğu zaman Galatasaray on beş milyon euroyu falan kabul etmez. Bu paralara Icardi'yi satmaz. Ama mesele şu ki e, sadece Tutto Mercado'da çıkan bir iddia, e, bu iddia gerçeği yansıtmıyor. Real Madrid'in herhangi bir e, bu konuyla ilgili e, transfer girişimi yok, bir tasarrufu yok. E, Radyo Spor'da bugün saat on beş kırkta İspanya'dan Real Madrid'i çok iyi tanıyan İspanyol arkadaşım Manu de Juan'la bir e, röportaj yapacağım, bir telefon bağlantısı yapacağım. Burada kendisine doğrudan soracağım. E, Real Madrid'in böyle bir transfer planı var mı, Icardi gündemde mi diye. Bakalım neler söyleyecek, onu da öğreneceğiz. E, Radyo Spor'da on beş kırkta yapacağım röportajda. E, bir başka mesaj Hacı On'dan. Abi takım güzel çalıştı mı, bilgin var mı? Evet, e, Galatasaray bu e, milli takım nedeniyle lige verilen araları iyi değerlendiriyor. Bence Alanyaspor maçında bambaşka bir Galatasaray izleyeceğiz hep birlikte cumartesi akşamı. E, bir sen üçüncü fırıldak Ali demiş. Evet, bu ifade e, Tuzla Spor Onursal Başkanı Fevzi İlhanlı'ya ait ve ben dün pişman mısınız böyle bir ifadeyi kullanmak bence doğru değil, siz ne diyorsunuz dedim. Hayır, pişman değilim, yine aynı ifadeyi kullanırım. E, aynı sözlerimin arkasındayım diyor Tuzla Spor Onursal Başkanı. Mert Güneş, Özgür Bey neden Türkiye Futbol Federasyonu Fenerbahçe'nin VAR'la ilgili yaptığı şeylerle Tuzla Spor iddialarına bir aksiyon almıyor? Eğer alırsa ikinci şike operasyonu başlayacağı kesin. Alması lazım ama bekliyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nda da bu konuda çok ciddi bir problem var. Sadece Tuzla Spor'un e, bilet fiyatlarını çok yukarıda tutarak e, ve e, aslında bilet satmayıp bilet sattığı gibi göstererek e, kirli olan parayı akladığı, biletler üzerinden para aklama işlemi yaptığıyla ilgili iddialar konusunda bir açıklama yaptı Türkiye Futbol Federasyonu ve Türkiye Futbol Federasyonu e, serbest piyasa koşulları e, geçerlidir. Her kulüp istediği bilet fiyatını e, koyabilir. Ayrıca bilet fiyat e, bilet satışları Aktif Bank üzerinden, Passolig üzerinden Aktif Bank'a bağlıdır. Orada bütün veriler e, ortadadır e, bilet satışları ile ilgili. Yani usulsüzlük yapılması söz konusu değildir diye bir açıklama yaptı ama e, Tuzla Spor'un şike bahis ya da işte Fenerbahçe'nin Lamine Diack transferini alıp köprü e, transfer yapıp yani hiç oynatmadan Ankara Gücü'ne satması ve e, bu transfer işleminin e, legal olmadığı ile ilgili herhangi bir açıklama ya da bu konuyla ilgili nasıl bir e, tavır alacağı konusunda herhangi bir açıklama yapmadı. E, Türkiye Futbol Federasyonu sessiz kaldıkça Türkiye Futbol Federasyonu'nun da e, yani e, var olan bir e, kusura ortak olmaması mümkün değil. E, dolayısıyla Futbol Federasyonu'nun bir an önce harekete geçmesi lazım. Bu iddiaların, bu açıklamaların peşine düşmesi lazım ama ben bir hareket göremiyorum. E, bu konunun takipçisi olacağımı belirtiyorum bir kez daha sizlere. Mahir Üner, Özgür Bey, Ndidi ile ilgili İngiliz basını yazdı. Galatasaray'la görüşme olmuş. Bir bilginiz var mı? Ben duymadım ama araştırırım. Siz İngiltere'de yaşıyorsunuz Mahir Bey. E, daha fazla bilgiye sahipsiniz. Anında İngiliz gazetelerini okuyorsunuz. E, bu konuda bizi bilgilendirirseniz sevinirim ama ben bir bilgi edinirsem gün içerisinde yapacağım diğer yayında mutlaka sizlerle paylaşacağım. Yasin Soydan, Özgür Bey, milli arada Ndombele'yi iyi anlatıldı. Ndombele'yi iyi anlatıldı. E, bir değişim var e, mı? Okan Hoca Alanya maçında on birde şans verir mi? E, ben vereceğini düşünüyorum ama bir hafta içerisinde futbolcu e, yani performansını ondan yüze çıkartamaz. Dolayısıyla bir hafta içerisinde müthiş değişiklikler olacağı kanaatinde değilim ama Ndombele şans bulacak. Bu şansı iyi değerlendirirse ne ala Galatasaray devam eder. E, Alanyaspor maçında göreceğiz. Ben Alanya, Alanyaspor maçında on birde oynayacağını düşünüyorum Ndombele'nin. Icardi kesinlikle gitmez, burada mutlu diyor Ramazan. Aynı kanaatteyim. E, Ramazan'la aynı düşünüyorum. Abi Tuzla Başkanı senin e, inisiyatiflerini e, çıktı, inisiyatifinle mi çıktı yoksa kurum izni mi ile mi çıktı yoksa dün Haluk abi eğer izin almadan yaptıysa sıkıntı yaşar röportaj yapan arkadaş sonuçta Saadettin Saran'ın radyosu dedi. Casino Icardi. <laughs> Yani sıkıntı yaşarsak yaşarız. E, ondan sonra e, sonuçta böyle bir sıkıntı yaşayacağız diye yayın yapmıyoruz Casino. E, dolayısıyla e, bir sorun yok. E, merak etmeyin. Mahir Üner, Özgür Bey milli maçta üç metreden Kerem Aktürkoğlu yine topu kaval kemiğiyle vurunca direkt aklımıza siz geldiniz demiş. <laughs> Yani bunları söylüyorum da Mahir Bey, yani sanki Kerem'e bireysel bir e, öfkeyle baktığım e, düşünülüyor. Halbuki alakası yok. Yani Kerem gerçekten e, yani bence oyun disiplini açısından e, futbol temel bilgisi açısından çok ciddi problemler yaşıyor ve yani bu kadar çok sayıda bu kadar net pozisyonu harcamak doğru değil. İnsanları gerçekten öfkelendiriyor ve bu eleştirileri hak ediyor. Üstelik futbol eleştiriye açık bir oyun, eleştireceksiniz. Ve Kerem bence eleştirmeyi gerçekten çok hak eden bir oyuncu. Yani koşuyor, mücadele ediyor, çalışıyor, deniyor falan filan diye e, Kerem üzerinde bu kadar ısrar etmenin doğru olmadığı kanaatindeyim. Kerem yapabilecekleri ölçüsünde bir şeyler yapsın, hamle oyuncusu olsun ama yani Galatasaray'ı forvet arkasında taşıyabilecek bir oyuncu değil. Çünkü orada oynamak için e, gerçekten büyük bir futbol zekasına, kararlılığa, e, müthiş bir top tekniğine sahip olmak lazım. Bence Kerem'de bunlar yok.
Ee, Barış Çetin, Özgür abi transferden ziyade herkes kendi mevkisinde oynatılırsa ve herkes ismine yakışır performans sergilerse çok rahat şampiyon oluruz demiş Barış Çetin. E, doğru söylüyorsun. Bence Galatasaray bütün hedeflerine, yani Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkma, ligde şampiyon olmak, Türkiye'de kupayı alma hedeflerine e, ulaşabilecek kadroya sahip. O yüzden Barış'ın e, fikirlerine sahibim. Barış sarı kırmızılı kalpler göndermiş. Çok teşekkür ederim Barış. Yasin Soydan, Özgür Bey ara transfere e, yaklaşıyoruz. Dün Erden Timur için İtalya seferi olacak söylentisi var. Bugün de Seko Fofana haberi var mı? Bilginiz var mı bu konularda? Fofana milli takımda harika bir gol attı. Sezon başında Galatasaray'ın gündemindeydi ama otuz milyon euro. Monaco'daki Fofana'dan bahsediyorsunuz. otuz milyon euro e, kolay bir transfer değil. Ben Erden Timur'un yurt dışına gittiğiyle ilgili herhangi bir bilgiye sahip değilim. Ama böyle bir şey varsa elbette ki öğrenir ve sizlerle paylaşırım. Şimdilik veda ediyorum. Hepinize teşekkür ederim. Yayınımı beğenirseniz çok sevinirim. Kanalımın gücünü sizin desteğinizle arttırmayı hedefliyorum. Bundan sonra çok daha sık yayınlar yapacağız ve bir duyuru yapıyorum. Ümit Özat'la <clears throat> yaptığımız yayınlara son noktayı koyduk. Böyle gerekiyordu. Bundan böyle Ümit Özat'la yayın yapmayacağız. Ben kendi YouTube kanalımda yayınlarıma devam edeceğim. Günde iki yayınla karşınızda olacağım. Desteğiniz çok büyük bir önem arz ediyor. Sizin beğenilerinizle, desteğinizle bu kanalı daha da büyük hale ve YouTube'da en çok izlenilen kanallar arasına sokmayı başaracağımızı düşünüyorum. O yüzden lütfen desteğinizi esirgemeyin. Türkiye Sevdalısı Özgür Bey merhaba. Bu Kerem gerçekten çok yeteneksiz. Zaten iyi oyuncu olsa talibi çıkardı diyor. Ben Kerem'in asla e, belli ölçülerde katılıyorum e, görüşünüze. Ben Kerem'in asla Avrupa'da birinci sınıf takımlara transfer yapabileceğini e, sanmıyorum, düşünmüyorum. E, yani bu halde Kerem'i kimse transfer etmez. Ama e, işte Türkiye'de oynar. Fakat Galatasaray'da da sürekli olamaz. Yani çünkü e, gerçekten hani üçüncü ligden geldi bu seviyelerde oynuyor, kendini çok geliştirdi, niye böyle söylüyorsun diyenler olabilir ama yani Galatasaray'da oynamanın e, belli kriterleri vardır. Bir kere topu çok iyi kullanacaksınız, oyun disiplinine sahip, sahip olacaksınız, bencil olmayacaksınız, nerede pas vereceğinizi, nerede kaleyi düşüneceğinizi iyi ayarlayacaksınız. Bu noktalarda kararlı e, bir e, futbolcu görüntüsü sergileyeceksiniz. Galatasaray'da oynamak, yani büyük takım topçusu olmak bunları yapmaktan geçiyor. Ben Kerem'in bunları bütünüyle yaptığı kanaatinde değilim ama Okan Buruk şöyle düşünüyor. Deniyor, koşuyor, mücadele ediyor. E, bin tane de gol kaçırsa ben oynatayım. Üstelik e, ligde üç tane yerliyle oynamak zorundayım. Onlardan bir tanesi Kerem olsun. Çünkü diğerlerine göre daha çok mücadele ediyor, koşuyor diye düşünüyor. E, Okan Buruk'a da e, saygı duymak zorundayız ama ben e, sırf bu nedenlerle Kerem'in oynatılmasının doğru olmadığı kanaatindeyim. Cemil Ersoy, Yusuf Sarı da Galatasaray'a yazılıyor. Kerem'den farkı yok. Oyun zekası ve pozisyon bilgisi yok. Dümdüz bir e, oyuncu koşuyor diyor. Evet, onun da oyun e, aklıyla ilgili sorunları var bence. E, yani ben akıllı futbolcuyu seviyorum. Akıllı futbolcu basit oynayabilen futbolcudur. Ve e, futbolda aslında basit bir oyundur. Akıllı futbolcu bunu oynar. E, yani e, iki metre yanındaki arkadaşına verip tekrar top alıp e, rakip eksiltmeyi bilmeyen, e, böyle müthiş paslar atayım derken e, savunmanın arkasına, rakibin arkasında duran oyuncuya pas atmayı deneyerek e, topu kaptıran ve takımını oyundan düşüren oyuncu akıllı futbolcu olarak nitelendirilemez. Bu bahsettiğim e, sorunu Kerem her maçta çok defa yapıyor. E, Yusuf Sarı'nın da böyle problemleri olduğu kanaatindeyim. Katılıyorum bu nedenle görüşünüze. Kerem'e fazla yüklenmeyin. O altyapı olma, o altyapısı olmayan sadece bireysel yetenekleriyle e, sol tarafta verimli olabilen vasat bir oyuncu demiş. E, Turgay, Turgay e, Önel. E, biz de aslında farklı bir şey söylemiyoruz. Aynı görüşleri paylaşıyoruz. Turgay Bey, e, Hacı on Ali Koç mevkisinde e, hakkı versin, herkese saygı gösterir. O M Y K başkanına neler söyledi demiş. Hacı'nın de böyle bir eleştirisi var. Hepinize bir kez daha teşekkür ederim. Akşam saat on sekiz ile on dokuz arasındaki yayınımda tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.